Çünkü geçidin bir ayağında engelli rampası var. Oradan rahatça çıkılabiliyor. Ama öbür tarafa geldiğinizde iş inmeye gelince öyle olmuyor.
Buradan çıkacak ama oradan inemeyecek.
Gerçekten engelli biri için bunları yaşamak çok kötü. Hani her an düşme tehlikesiyle karşı karşıyasınız.
Buradan geçen engelli orada ne yapacak?
Orada sürünecek artık.
Tabii bir engelli vatandaş geldiği zaman buradan çıkacak ama oradan inemeyecek.
Üst geçidin bir ayağında engelli rampası var, diğer ayağında yok. Çıkan inemiyor. Yürüme engelliler, bebek arabalı aileler ve yük taşıyanlar geçidin ortasında kala kalıyor.
Rampadan yukarıya çıktığımda iş yerine gitmek için her gün birinden yardım istemek zorunda kalıyorum. Bu benim için çok zor oluyor. Yani buna bir çözüm bulunması lazım. Aşağıya iniş yok.
İşte bir bebek arabalı aile engelli rampasından şu şekilde çıkıyorlar. Şu anda bir sıkıntı yaşamıyorlar çünkü düz yol ve rampa devam ediyor. Bakalım üst geçidin öbür ayağında ne yaşayacaklar? Bakın işte görüyorsunuz, bebek arabalarını kucaklarına aldılar ve merdivenleri tek tek iniyorlar.
Böyle rezillik olur mu? İnsanlar ne yapacak? Bildiğim bile hep böyle.
Burası Küçükyalı'daki Altıntepe üst geçidi. Durum iki yıldır böyle ve hala bir çözüm bulunmamış.
Engellisiniz ve tekerlekli sandalyenizle birlikte bu üst geçitteki rampadan çıkmaya başladınız. Hala bir sorun yok çünkü rampa devam ediyor. İlerlemesi için bu şekilde bu yoldan herhangi bir problem yok ama şimdilik. Şimdilik demiştik, o an işte tam da bu an engelli buraya kadar geldi ve kaldı. Niye? Rampa yok. Burada kalacak, ilerleyemeyecek. Şanslıysa birileri kendisine yardım edecek. Şanslı değilse geldiği bütün yolu geri dönecek.
Bu bir garabet tabii ama.